3, 2, 1. Gokhan Aydin kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kanalımızın sahibine birbirinden farklı motorla ilgili 10 tane soru soracağım. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. İlk sorumuz, motor kullanmaya ne zaman başladın? Ve niye? Hani neden? Ne bu seni itti bunu yapmaya?
Öncelikle motor değil, motosiklet. Evet.
Motosiklet, tamam.
Motosiklet kullanmaya 1995 yılında başladım. İlk motorumu 1995'te aldım.
Evet. Neden? Yani ne itti seni bunu yapmaya?
Neden, ne itti? Bir arkadaşım motosikleti vardı. Onun arkasında binip geziyordum. Çok hoşuma gitti. Ondan motosikleti istediğimde bana, ben sana motosikleti verirsem asla motosiklet sahibi olamazsın. Onun için çalış, kazan, kendin al dedi. Ben de azmettim, çalıştım, kazandım. İlk sıfır motorumu 95 yılında aldım.
Evet, şimdi ikinci sorumuz zaten ilk motorunla ilgili. İlk motorun modeli neydi?
İlk motosikletim Rus malı, Türkiye'ye yeni gelmişti o zaman. Minsk diye bir marka, 125'lik iki zamanlı 4 vitesli bir motosikletti. İki zamanlı olduğu için gayet de hızı falan makuldü.
Evet.
Uzun yollarda yalnız bir dezavantajı vardı. İki zamanlı olduğu için şişme yapıyordu bazen. Şişme demek şöyle, güçten düşüyordu yani. Çok ısındığı zaman. Çünkü malum Rus malı olduğu için kışa elverişli bir motosiklet yapmışlar. Yazın şişme yapıyordu.
Evet. Peki üçüncü sorumuz olarak başlangıç için 3 tane motor önerir misin?
Başlangıç için 3 tane motor. Yani şimdi gençlere ilk başladıkları zaman 150'lik bile 150'lik bile yeterli yani.
Zaten evet, 16 A1 ehliyet için 150 cc'lik bir motor gerekiyor alman için.
Evet. 150 cc'lik bir motosiklet bile yeterli başlangıç için. Öğrenmek için tam motor diyebilirim yani. 250'lik de olabilir ama 250'lik biraz daha hızlı 150'likten.
Peki model olarak ne önerebilirsin?
Model olarak ne önerebilirim? Ya vitesli motoru herkesin kullanması gerekiyor. Yani önce scooter'dan tabii başlamaları daha basit olur. Çünkü scooter'ı kullanması daha basit. Otomatik vites olduğu için. Ama vitesliyle başlamaları daha iyi olur onlar için. Çünkü vitesli motora geçecekler ileride. Vitesli motorun scooter'lara, otomatiklere nazaran zevki daha başkadır. Daha güzeldir yani vitesli motor. Onun için vitesli 150'lik bir motorla başlayabilirler.
Evet. Peki dördüncü sorumuz, kaç tane motor kullandın ve bunların modeli neydi?
Ya şimdi tam olarak hatırlamıyorum ama çok motosiklet değiştirdim ben.
Skuterları saymazsak böyle hani ufak skuterları.
Yani scooter'ları saymam. Yani 250 scooter'ından tutun 650 Burgman'ım, V-Strom 650, BMW 1200 RT, 1200 Super Tenere, FZ6, CBF 600, e, Şu anki motorlarım 1200 BMW GS, FZ8 var, ABS'li model.
Arkada gördüğünüz Fazer 8.
Yani çok değiştirdim yani tam hatırlamıyorum şimdi ama birçok modeli kullandım.
Evet, kullandıkların arasında en sevdiğin motor hangisi? Bu ikisi de dahil bu arada arkadaki.
Şimdi ya o hepsinin şeyi farklı. Özellikleri farklı. Yani bir 4 silindirin tadını 2 silindirden alamazsın. 2 silindirin torkunu ve konforunu 4 silindirden alamazsın. Onların birleşimi bir motosiklet yapmaya çalıştılar ama çok da başarılı olunmadı gibi. Yani işte 1200 Cross Runner, 800 Cross Runner 4 silindir olarak. Başka modeller de var. Yani yaş ilerledikçe artık şey istiyorsun. Yani enduro tarzı motor istiyorsun. Daha rahat, uzun gezilerde daha konforlu. Yani belirli bir model yok. Yani 4 silindir de olabilir, çift silindir de olabilir ama ben enduro'yu tercih ediyorum. Çünkü daha çok gezilere gittiğim için şehir içinde kullanmıyorum çok motosiklet.
Peki model olarak ne öneriyorsun? Hani R1200 var.
Marka olarak.
Fazer. Evet, marka BMW, Fazer.
Marka olarak şimdi BMW'yi tanımayan motosiklet tutkunları BMW ilk başta, ilk etapta şey gibi görüyor. Ben de öyle görüyordum. Traktör gibi. Tabiri caizse işte harhur vites geçişleri takur tukur falan ama yani BMW'deki kullanım kolaylığı, işte viraj kabiliyeti, işte telelevel, paralel sisteminin vermiş olduğu konfor çok başka. Yani BMW işin sonu.
Evet.
Ha, BMW'ye yakın motosikletler de var tabii. Birçok çeşit var. 1200 Super Tenere var BMW'ye yakın. Vesaire vesaire yani.
Peki bize kullandığın motorlar arasından iki tanesini önerir misin? Hani şunu kullanın gerçekten iyidir. Bu seçim yok hani yeni başlayan ya da çok profesyonel olanlarla ilgili ama ben öneriyorum.
Ya hem şehir içi hem uzun gezilere çıkacağım hem de fiyatı makul olsun dersek yani bir CBF 600 olabilir. 4 silindir. Uzun gezilere de çıkabilirsiniz. Çok rahatsız etmez. CBF 1000 olabilir. 4 silindir arasında. Onun dışında çift silindirlere geçersek V-Strom olabilir. Varadero olabilir. Yani bunları önerebilirim.
Tamam. Peki motorda kullandığın ekipmanlar neler? Bize bunların markalarıyla birazcık anlatır mısın ve neden onu kullanıyorsun?
Şimdi motosiklette ben kesinlikle motosiklette bindiğim zaman bakkala dahi gitsem kaskımı takmadan gitmiyorum.
Neden gitmiyorum? Durduğumuz yerde bile düştüğümüz zaman kafamızı bir yere vurursak bu büyük sağlık problemlerine yol açabilir. Onun için en önemlisi kask. Yani diğer ekipmanların haricinde en önemli ekipman kask. Bir kere kasksız kesinlikle motosiklete binmeyin. İkincisi korumalı mont. Dirsek, omuz ve sırt korumalı. Böbrek koruma kullanıyorum. Omurilik korumayla beraber. Eldivene çok önem veriyorum. Çünkü eldiven çok önemli. Biraz önce dediğim gibi durduğumuz yerde bile yere düştüğümüz zaman refleks gereği ilk önce ellerimizi yere koyuyoruz. O elimizin derileri soyulmaması için eldiven şart. Korumalı ayakkabılar, motosiklet ayakkabıları, topuk ve taban korumalı motosiklet ayakkabıları mutlaka giyilmeli. Kevlar tarzı erimeyen pantolonlar, sürtünmeye karşı sağlam olan pantolonlar giyilmeli. Yani bu imkan meselesi. Motosiklet biraz zevk işi olduğu için biraz ekipmanları çok pahalı oluyor. Onun için bir marka vermeyeceğim. Yani çok iyi markalar var. Ama onların yanında iş görebilecek uygun fiyatlı markalar da var. Yani aralarındaki kalite farkı bence çok uçuk değil koruma açısından. Sadece işte birisi marka yapmış, o markadan fiyatını artırıyor.
Aslında öyle hani buradan mesela kıyafetten bir örnek vereyim. Düz bir insan kıyafetinden ya da ayakkabıdan örnek vereyim. Arkadaşlar bir ayakkabı markası var mesela. Türkiye'ninki Kinetic. Bir de bir yanda Adidas var. Böyle dünyaca ünlü bir marka. Şimdi Kinetic'te çok rahat bir ayakkabı var. Atıyorum 120 lira. Ya onun aynı konforunda belirli rahatlıkta bir ayakkabı var. Adidas'ta 500 lira. İnsanlar sizce hangisini seçiyor? Normal bir insan tipi. 500 liralı. Neden? Hani çünkü fiyat arttıkça kalitesinin arttığını düşünüyorlar. Ya da işte ben böyle marka giymeliyim, şey giymeliyim. Onun tribine giriyorlar. Yani bu da motorda da olmaması gereken bir şey.
Evet, motosiklette de aynı şey
Yani ya, orta segmentte bir fiyatlı alet de aynı şeyi gösterebilir.
maalesef.
Şimdi kelimeyi bulamadım. Çok pahalı segmentte bir kıyafette.
Evet, evet. Ucuz diye kalitesiz diyemeyiz yani bir malzemeye.
Evet, onların bakılması gerekiyor. Şöyle bir sorumuz var. Elindeki şu anda gördüğümüz motorları sattıktan sonra ne alırsın? Ya da birini sattıktan sonra ne alırsın? Aklında motor var mı? Çok konuşamadım.
Ya aklımda motosiklet yok desem yalan olmaz. Çünkü çok motosiklet değiştirdiğim için hemen hemen bütün tarz motosikletlere bindim.
Chopper tarzı hariç. Onu da herhalde yaşlanınca 60 yaşına falan gelince alırız. Çünkü rahat bir motor yani. Daha ilerleyen yaşlarda ağır motor kullanamayacağım zamanlarda alçak hakimiyeti kolay bir motosiklet olduğu için belki ilerleyen yaşlarda ona binebilirim ama yani kafamda bir motosiklet yok yani. Hepsine bindim.
Öyle, tamam. Peki az önce tabii tiplerden bahsettin chopper dışında. En sevdiğin motor tipi hangisi? Yani chopper mı? Böyle racing mi? Hani arazi mi? Arazi tipi mi?
En sevdiğim motosiklet çeşidi olarak bir taneyle sınırlamayalım bence. Ben iki çeşit yapalım.
İki
Racing severim. Bir de Enduro.
Enduro ve Racing.
Enduro tarzı. Evet.
Son sorumuz. Bu soru benimle alakalı.
Evet.
Tahmin ettin.
Tahmin ediyorum ama soruyu bilmiyorum.
Şimdi ileride ya da ileride değil yakın gelecekte bana motor alır mısın?
Evet.
Sana da bu arada ben bir motordan bahsettim. Motoru da burada söylemek istiyorum. Duke'tü değil mi?
Evet.
Duke KTM 150 diye bir KTM 100, 200 ya da 150 mi?
KTM 200 Dük.
Neydi hatırlamıyorum bunu.
150'si de var, 200'ü de var. Evet.
150'si yani ben A51 ehliyet A1 pardon.
A1.
A1 ehliyet alabileceğimden dolayı 150 KTM. Yani sana soruyorum.
Yani çok çok taraftar değilim sana motosiklet alma konusunda.
Çünkü
Çünkü malum tek çocuksun.
tek çocuğum ama arkadaşlar
Onun için motosiklet kullanmak çok tehlikeli. Yani bir araç kullanmaya benzemiyor. Yani bu sana güvenmediğimden
evet. Dışarıya güvenmiyorum.
alakası yok.
Öyle mi?
Çünkü İstanbul trafiğinde zaten motosiklet kullanıcılarının kaza yapma oranlarının en büyük sebeplerinden bir tanesi diğer sürücüler tarafından fark edilmemesi ve hatalarından kaynaklanan kazalar.
Evet ama
Motosiklet kullanıcısının hatasıyla kaynaklanan kaza sayısı çok azdır bence. Onun için yani seni düşündüğümüz için maalesef pek düşünmüyorum bu konuyu.
ya bu tipte babalar var. Çok çok teşekkürler. Yani bizi korumaya çalışıyorsunuz. Ben bir gün motor alacağım. Ve sen şimdiden beni alıştırırsan, sadece kendim için demiyorum hani oğlum motor isteyip de yok sana güveniyorum sen tek çocuğusun diyenler için. Oğlunuz illaki bir gün büyüdüğünde kendi işini eline alacak, umarım alır. Ve kendi bir motor alacak. Siz şimdiden motora alın, ufaktan bir başlayın hani öğrensin en azından. Kuralları bilmeyi.
Ya tabii sen de kendine göre haklısın. Ya çekirdekten yetişeyim daha iyi bir kullanıcı olayım falan diye ama ya bu kaza olasılığını düşürmüyor senin çekirdekten yetişip motosiklet kullanmaya başlaman.
Evet yani
Yani mutlaka ufak tefek de olsa kazaların olacak. Allah korusun, biz büyüğünü düşündüğümüz için pek taraftar değiliz. Onun için zevk şeylerini seçimlerini başka yönlere yönelt. Dört tekerlekli araçlara işte o gibi araçlara yöneltsen daha iyi olur.
yok yani.
Çünkü bu motosiklet öyle bir şey ki o koltuğa bir kere oturdun mu bir daha asla o koltuktan kalkamıyorsun.
İşte ben de onu istiyorum.
Yani muhteşem bir duygu.
Bütün dertlerini unutuyorsun onun üzerinde.
E işte yani güzel bir şey değil mi?
Kafanda hiçbir şey olmuyor. Neden hiçbir şey olmuyor? Bunun da zaten mantıklı bir açıklaması var. Bütün dikkatini yola vermen gerektiği için zaten başka bir şey düşünemiyorsun.
Ya bir de arkadaşlar benim küçüklüğümden beri kapımın önünden motor eksik olmadı. Babam 95'te motor sürmeye başladı. Ben 2005 yılında doğdum. Ya ondan öncesinde de ondan sonrasında da bizim kapımızdan motor eksik olmadı.
Evet.
Bunu benim amcam da söylüyor yani. Ben biliyordum bir gün bu çocuk motor isteyecek diyordum dedi. Çünkü doğduğumdan beri kapının önünde motor ayrı eksik olmadı. Öncelerde böyle bir isteğim yoktu. Daha çok ATV yanlışı bir insandım. Hatta zaman zaman aldım sattım. Ama ben artık motor kullanmak istiyorum çünkü çok zevkli bir şey gibi geliyor. Ya neden KTM Duke gibi racing mi deniyor onlara?
KTM Duke naked tarzı.
Yani evet yani uzun yol gibi bir şey mi yani ama en azından evet yani en azından babamla böyle şehir içinde rahat gezebileceğim bir motor isterim.
Şehir içi genelde.
Çünkü hani scooter arkadaşlar daha çok oturduğunuz ilçenin bile bir şeyi yani orada gezebileceğiniz rahatça bir şey. Şehir içinde de çok rahat edemeyeceğiniz bir şey. Bir de daha böyle bir üst segmentten başlayayım daha rahat öğreneyim. Babamın da bu aralarda dediği gibi böyle vites.
Ya sizin nesliniz yani sizin gibi gençlerin skuturu seçmeme sebeplerinden bir tanesi de çok havalı olmadığı için galiba. Evet.
Birinci zaten benim de motoru istememin şeyi bu hani.
Yani işte daha çok böyle racing tarzı, daha çok dikkat çekici motosikletlere yöneliyorsunuz. Ama scooter'ın rahatlığı da hiçbir motosiklette yoktur yani.
Ama yani şimdi buradan sevgili erkek arkadaşlarıma sesleniyorum. Kızlar scooter'a düşmüyor yani. Burada en birinci örnekten veriyorum. Bu en basit örneğimiz bizim. Hani mesela bir scooter'la kızın yanına gitmek var. Bir de bir KTM Duke'le ya da bir Fazer 8'le gitmek var hani.
Evet. Yani.
Bunun arasında büyük farklar var. Bunları belirtmek zorundayım yani. Bence benim fikrim, benim yaşımdakiler bir motor istiyorsa babalar lütfen alın hani. Alabilecek şeydeyseniz. Çünkü alışması gerekiyor. İlla ki bir gün alacak. Ve babam dedi yok kaza oranı düşürmüyor. Bence gayet de düşürüyor. Çünkü daha profesyonel olmakta daha noob yani bilgisiz olmak var. Pardon. Benim
Zaten sana şunu söyleyeyim. Motosiklet kullanmak bizim zamanımızda çekirdekten yetişme diye bir şey vardı. Çünkü bizim zamanımızda motosiklet eğitimleri yoktu çok. Yani hatta belki hiç yoktu hatırlamıyorum ama şimdi bir sürü firmanın ve özel derslerle verilen motosiklet eğitimleri var. Kullanma teknikleri var. Bunlar bilimsel olarak kanıtlanmış teknikler. Mesela ben şunu söyleyeyim sana. Viraj dönerken kontra tekniği diye bir teknik var.
Ben o tekniği yıllarca kullanıyormuşum ama ismini bilmiyormuşum. Yani o açıklandıktan sonra öğrendim.
Çok şey yani.
Yani çok ufak detaylar, eğitimlerde aldığın ufak detaylar hayatını kurtarabilecek detaylar. Onun için mutlaka profesyonel bir ekipten eğitim almanız şart gençler olarak.
Evet ama ben dediğim gibi küçükten çekirdekten gitmekte daha iyi bence. Videomuzun sonuna gelelim. Yani güzel bir video oldu. Hem öğretici hem de yani eğitici bir video oldu.
Evet, bence de. Evet.
Buradan babalarımıza da evet, buradan babalarımıza da güzel bir şekilde seslendik.
Umarım faydalı olur. Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. İyi günler.
Hoşça kalın.
Kapatayım.
İzleyelim.